Merhaba sevgili İşi Bilen izleyicileri. Bugün bağımlılıktan bahsedeceğiz. Konuğumuz uzman klinikpsikolog Özge Şahin. Hoş geldiniz Özge Hanım.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Sizi tanıyalım mı?
Tabii, ismim Özge. Lisans eğitimimi psikoloji alanında tamamladıktan sonra klinik psikoloji alanında uzmanlığımı tamamladım. Madde bağımlılığı üzerine çalışmalarımı hep devam ettirdim. Tezimi de o konu hakkında yazdım. Yaklaşık 5 yıl kadar İstanbul Balıklı Rum Hastanesi Yataklı Psikiyatri Servisinde ve madde bağımlılığı servislerinde sorumlu psikolog olarak görev aldım. Şu anda da aktif olarak Konya'da kendi kliniğimde danışanlarıma hizmet vermekteyim.
Harika. Pekala, o halde biraz konuya giriş yapacak olursak bağımlılık nedir?
Bağımlılık aslında genel anlamıyla en kısa ve öz kelimesini bulacak olursak kontrolsüzlük olarak tanımlıyoruz. Nedir bu kontrolsüzlük hali? Herhangi bir nesneye, herhangi bir oyuna, teknolojik bir alete veya bir kişiye bile bağımlılık oluşturabiliyoruz. Bu noktada asıl kilit cümle aslında kontrolsüzlük olarak ele alıyoruz. İstesek bile bırakamama durumu genel anlamıyla aslında bağımlılık.
Pekala, madde bağımlılığı nedir?
Madde bağımlılığı kişinin fizyolojik olarak zararlarını bilmesine rağmen, bunu öngörmesine rağmen aslında oluşmaya da bilir. İlk başta ben bağımlılığa başlarım, bende herhangi bir fizyolojik etkisi yoktur ama bunu öngörmeme rağmen yine de kullanımı kesememe hali olarak tanımlanıyor literatürde.
Nasıl tedavi edilir? Tedavi süreçleri nelerdir madde bağımlılığında?
Madde bağımlılığında tedavi süreçleri 3 ana kolda ayrılıyor aslında. Bunlardan birincisi detoks dediğimiz ilaçla tedavi süreci. Kişinin hastane yatışı gerçekleşiyor, ilaçla tedavisi ve kanı temizleniyor. Bu en önemli ve aslında en kilit olan kısım. Bu olmadan diğer hiçbir tedavi süreçleri geçerliliğini kaybediyor. Öncelikle kişinin kanı temizlenmesi gerek, bu cepte. İkincisi psikoeğitim dediğimiz kişinin terapiyle bağımlılık sonrasında stresle başa çıkabilmesini, istekle başa çıkabilmesini, herhangi bir hayatında karşılaştığı zorluk sonrasında tekrardan maddeye sarılmaması için neler yapabilir? Bunların psikoeğitimi kişiye veriliyor ve üçüncü son olarak da sosyal destek dediğimiz aile ve sosyal çevresinin bilinçlendirilmesi ve bununla ilgili bilgilendirilmesi şeklinde ayrılıyor.
İlaçsız kendi kendine kanı temizlenmiyor mu kişinin belli bir süre o maddeyi kullanmasa?
Çok zor aslında, evet, yani bir süre diyelim ki siz madde kullanıyorsunuz, kullanmayı kestiniz, tabii ki bir süre sonra ter ve idrar yoluyla bunu atabiliyorsunuz. Ama işte bağımlılığın aslında en önemli kısmı da o, kendi kendimize bırakamıyoruz. Bunu halk arasında o kadar yanlış biliniyor ki işte iradesi yok, iradesi çok zayıf, istese bırakabilir ama demek ki bırakmak istemiyor şeklinde kalıplaşmış itemlerimiz var ve bunlar oldukça yanlış aslında.
Evet.
Çünkü bu bizim elimizde olabilen veya bizim irademizle alakalı olan bir kısım değil. O yüzden çok zor kişinin ilaçsız bir şekilde kanının temizlenmesi.
Pekala, ergenlerde madde kullanımı ne durumda?
Çok ilginç bir durum var şu anda. Bizim zamanımızdayken, yani bir kuşak öncesine baktığımızda sigara çok fazla gençler arasında bir ayırıcı, böyle bir hava atma olarak kullanılan bir şeydi. Şu anda da madde bağımlılığı aynı şekilde ve 10-12 yaşlara kadar düşmüş durumda. Özellikle esrar kullanımı.
Çünkü sigarayla hemen hemen eş tutuluyor maalesef ki. Çok yaygın. Şu anda Sağlık Bakanlığı ile beraber yürüttüğümüz bir proje var. Emniyet Genel Müdürlüğü ve Sağlık Bakanlığı ortak yürütüyor bunu. En iyi narkotik polis annedir diye bir eğitim programımız var ve sürekli ailelere bu konuyla ilgili bilinçlendirme yapıyoruz. Çünkü çok fazla ergenlerde bu kullanım. Bu noktada ailelere en çok önerdiğimiz şey, bizler aslında ilişkilerimizin temelinde bunu yapıyoruz. Dedektifçilik oynamayı çok seviyoruz. İşte nereye gittin, kimle konuştun, hangi arkadaşınla buluştun, telefonunu karıştırayım. İkili ilişkilerde de bunu çok yapıyoruz ve bu aslında daha çok bizi yanlışa iten bir şeydir. O yüzden biz ailelere buradan şunu söylüyoruz. Hani çok fazla çocuğa dedektif gibi yaklaşıp nereye gitti, ne yaptı, telefonunu karıştırayım şeklinde değil de daha arkadaşlık ilişkisi kurarak çocuğun en ufak bir hatasında müdahale edebilecek yakınlığı kurabilmeyi aslında öneriyoruz ailelere.
Pekala. Ailelerin başka dikkat etmesi gereken noktalar var mı bu konuda?
Madde kullanımı ile ilgili diyelim ki şüpheleri var veya işte çevresinde hep madde kullanan kişiler var çocuğun. Bu noktada aile nelere dikkat edecek? Birincisi okul başarısından kendini ele veriyor zaten. Çocuk çok başarılı oldu demiyorum ama hani belli bir sınırı vardır. Okula gidip geliyordur. Tamam, notları düşük olabilir ama okula karşı bir soğuma olduysa, okul çevresinden bir uzaklaşma olduysa, kendini sürekli odaya kapatıyorsa, aileden kendini soyutlamaya başladıysa bu birinci dikkat etmemiz gereken konu. İkincisi de aşırı sinirlilik hali, bu yoksunluk dediğimiz, yani belli bir süre maddeyi almadığımız zaman kişide sürekli bir sinirlilik hali, öfke hali, kontrolsüz bir dürtüsellik dediğimiz durum ortaya çıkıyor. Gözlerde kızarıklık, kendini ifade etmede güçlük, bu gibi durumlarda hep bir tetikte olmamız gerekiyor. Ama tabii ki bunların hepsi belli bir fizyolojik hastalığa bağlı olmaması gerekiyor. Bunun sonucunda da dediğimiz gibi sürekli çevreye hakim olmak aslında. Çocuk kimle oturdu, kimle kalktı, nereye gidiyor ama bunu hep güveniyorum sana imajı verip aslında hiç güvenmeyerek tetikte kalarak bir takipte olmamız gerekiyor.
Pekala. Son olarak önleyici faktörler nelerdir?
Önleyici faktörlerde kişisel ve çevresel olarak ikiye ayırıyoruz. Nedir bunlar? Çevresel faktör dediğimiz zaman komşuluk ilişkilerimiz, mahalle ortamımız, yaşadığımız kültür. Çünkü bağımlılıkta bir bağımlılık alt kültürü oluşuyor. Nedir bu bağımlılık alt kültürü? Sadece bağımlı olan kişilerin birbiriyle iletişimde olduğu. Hatta şöyle bir tabir vardır ya, gözünden artık tanımaya başlıyorlar birbirlerini hiçbir iletişim kurmadan bile. O çevreden bir tık soyutlanmış olan bir ortam oluşturmamız gerekiyor. Eğer bizim bir korkumuz varsa benim çocuğum kullanabilir ya da kullanacaksa gibi bir tedirginlik duyuyorsak sürekli çevrenin bir kontrolünü sağlamamız gerekiyor. Kişisel faktörlerde de eğer aile bireylerinde kullanan birisi varsa veya aile ilişkilerinde bir kopukluk varsa, çok fazla iletişim kurulmuyorsa, çocuk okuldan geliyor direkt kendini odaya kapatıyor. Bu nedir? Kişisel faktörlere giriyor. Bu noktada da çocuğu çok fazla yalnız bırakmamak, tek bırakmamak, sürekli hayalet çocuk diye tabir ettiğimiz bir terim var. Nedir bu hayalet çocuk? Hiçbir şekilde çocuğun isteklerine, benlik saygısına önem vermeden işte sen karışma, sen bilmezsin, sen müdahale olma, sen çocuksun şeklinde yetiştirilen ailelerin çocukları bir tık daha yatkın oluyor. Buna hayalet çocuk denilmesinin sebebi de Ben şu iki örneği veriyorum aslında. Kız çocuklarında şöyle oluyor. 17-18'e kadar ailede hayalet çocuk olarak yetişiyor. 17-18'e geldiği zaman aslında karşısına çıkan ilk kişiye sevgiyi arayıp kapılıp gidebiliyor. Erkek çocuklarda da 17-18 yaşa kadar hiçbir şekilde saygı duyulmuyor. Benlik saygısı verilmiyor çocuğa. Ne yapıyor? O madde alt kültürü dediğimiz kendini orada daha üst hissediyor, daha özgür hissediyor, sözü dinleniyor, işte madde kullanıyor diye bir ast üst seviyesi gençler arasında bir ayrım oluyor. Erkek çocuklarda da böyle bir kayma oluyor. O yüzden biz olabildiğince sevgiyi de saygıyı da aslında evde verirsek, ailede bunu çocuğa öğretirsek çok fazla bir kayma olacağını zannetmiyorum.
Pekala, çok teşekkür ediyorum katıldığınız ve verdiğiniz değerli bilgiler için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim nazik davetiniz için. Çok teşekkürler.
Rica ederim. Başarılar diliyorum mesleğinizde.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere. Sevgili izleyiciler, bugün bağımlılıktan bahsettik. Konuğumuz uzman klinikpsikolog Özge Şahin'di. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.